Fenerbahçe sorularınızı bizlere gönderebilirsiniz. An itibariyle Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Kiminle? Sevgili Ozan Zeybek'le. Ozan günaydın.
Günaydın, sevgiler, saygılar Deniz. Nasılsın?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Bugün daha çabuk davrandım. Ben sordum ilk nasılsın?
Evet. <laughs> Ben iyiyim. İşler güçler, koşuşturma. Sen nasılsın? İzmir nasıl?
<laughs> Çok güzel, çok güzel. İzmir çok güzel. Ben de iyiyim. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.
Peki Fenerbahçe ile ilgili haberleri ben izleyicilerimize verdim. Kafada bir soru işareti var. Birincisi Hatayspor ligin alt sıralarında olsa da bir Volkan Demirel faktörü, bir iç sahadaki performans faktörü, bir büyük takımlara karşı gösterdiği o reaksiyon faktörü, bir sürü faktör var. Nasıl bir Fenerbahçe, nasıl bir 11 bekliyorsun? Sence İsmail Kartal sürpriz yapacak mı bu maça dair?
Şimdi bu maça dair değişik yorumlar var. Değişik kadro tercihlerinin olacağına dair yorumlar var. Farklı gazetelerde, farklı yorumcular veya farklı yazarlarda da herkes değişik bir yorum katıyor. Ben şundan eminim. Yani İsmail Kartal'ın bile henüz maça saatler kalmasına rağmen kafasında ilk 11'in netleşmediğini düşünüyorum. Çünkü büyük teknik adamların önceden kafasında kurduğu bir strateji, bir plan vardır. Daha sonra da oyun içinde de hamle yeteneği çok büyüktür. Önemlidir büyük teknik adamların. İsmail Kartal bu konularda özellikle son haftalarda sınıfta kalmaya başladı. O panik havası esen Fenerbahçe'de hata zincirleri üst üste geldi. Ama herkes konuyu dönüp dolaşıp Fred'e bağlıyor. Daha önceki, geçen hafta veya bir önceki haftaki yayında sana bir şey söylemiştim. Yani koskoca Fenerbahçe takımı sadece Fred üzerine kurulu veya kurgulu olamaz.
Hı hı.
Sadece Fred konuşulamaz. Birçok oyuncu var. Yeni gelen oyuncular devre arasında transfer edilen oyuncuların Fenerbahçe'ye katkı sağlamadığını görüyoruz. Bu da üzücü bir durum. Yani birçok hatalar yapıyorlar veya ofansif anlamda katkı sağlayamıyorlar. Bunları göz önüne aldığımızda herkes şimdi Hatayspor işte konsantre olur mu? Büyük Anadolu takımları Fenerbahçe'ye karşı konsantre oluyor. Acaba puan kaybeder mi? Şampiyonluk yarışında işler bu hafta çok değişir mi? Biri kaybeder, biri kazanırsa, özellikle Fenerbahçe puan kaybederse ve Galatasaray da kazanırsa puan farkının açılacağından dolayı böyle denklemler kurulmaya başladı kafada. Yani şimdi Hatayspor Fenerbahçe'ye karşı ne yapar? Puan alır mı veya galip gelir mi düşüncesinden daha çok Fenerbahçe takımından bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin kadro olarak da en değerli fiyat rakam anlamında da en değerli kadrosundan bahsediyoruz. Bunlar konuşulurken Hatayspor ne yapar değil, Fenerbahçe ne yapmalı? Buradan yani böyle bir deplasmana giderken Fenerbahçe takımının, Fenerbahçe taraftarının stressiz garanti olarak düşünmesi gerekiyordu. Ama son haftalardaki oyun, izletilen oyun, izlenen oyun böyle bir duyguyu yaşatamıyor şu anda taraftarına. Ama baktığımızda mutlu olan taraftar da yok Türkiye Ligi'nde. Sen herhalde bugün programa girerken, şimdi ben Skype hazırlanırken seni dinliyordum.
Hı hı.
Galatasaray taraftarı da bir panik havasına girmiş gibi. Yani iki sezondur övdüğüm bir Galatasaray taraftarı vardı. Özellikle stadyumda inanılmaz tempo yapabilen, hem takımını hem rakibini ona göre iyi veya kötü anlamda hızlandırabilen veya yavaşlandırabilen bir Galatasaray taraftarından bahsediyordum. Onlar da böyle sürprizmiş gibi görünen bir Türkiye Kupası elenmesinden sonra onlarda da acaba bizde de mi bir düşüş var?
Hı hı.
Bu hafta Beşiktaş'a karşı
Sürprizmiş gibi görünen derken Ozan?
şimdi garanti favoriymiş gibi, favori olarak çıkan bir Galatasaray vardı.
Hı hı.
Özellikle bir gün önce, iki gün önce elenen Fenerbahçe'den sonra tamam biz bu sene Türkiye Kupası'nı da alırız diye düşünen bir Galatasaray taraftarı vardı.
Hı hı hı.
Ama sahada oynanan oyundan sonra muhteşem oynayan bir Karagümrük vardı. Onu da belirtmekte fayda var. Yani hazırlığını iyi yapmış, planını, stratejisini iyi sahada da gerçekleştirebilen bir Karagümrük izledik. Şimdi herkes yani Beşiktaş ne yapacak? Beşiktaş taraftarı onu düşünüyor. Trabzon taraftarı buhran içindeydi. Bir çıkış yakalamanın peşinde. Yani baktığımızda kim mutlu diyorsun? Hiç kimse mutsuz. Ama böyle oyunlarda bir kişinin mutlu olması lazım en azından.
Doğru.
Bir takımın, bir kulübün mutlu olması lazım. Bunun havasını atabilmeli diğer rakiplerine konuştuklarında, arkadaşlarıyla şakalaştıklarında. Ama nedense futbol modu Türkiye'de şu anda düşmüş durumda. Umarım en kısa zamanda bu tekrar toparlanır diye düşünüyorum. Herkes futboldan, oynanan oyundan, bir futbolcunun yeteneğinin ortaya çıkmasından veya fantastik bir hareketinden ziyade hakemleri konuşur oldu. Sanki bambaşka bir, yani sahada oynanan oyunun dışında bambaşka güçlerin futbolu temsil ediliyormuş gibi bir hava oluşturuldu Türkiye'de.
Evet evet, sosyal medyada da bu hakim. Yani çoğu zaman oyundan kopuyor taraftarlarda. Yani artık mesela evet, yani şu anda mesela kim şampiyon olsa yani böyle olaylı olacakmış gibi bir hissiyata kapılıyorum.
Sansasyonsuz bir, evet Deniz.
Biraz böyle sakin olmak mı gerekiyor acaba? Ya çok komplo teorileri, çok iddialar, çok suçlamalar. Yani atmosfer de değişti artık. Futbolun tamamen dışına çıkmışız gibi hissediyorum.
Türk futbolunun hayal gücü inanılmaz boyutta şu anda. Hayal gücü. Sen yıllardır futbolun içindesin. Ekranlarda da, yani sokakta konuştuğun, görüştüğün insanlar da sana apayrı teoremlerle, senin aklının ucundan geçmeyecek teoremlerle, teorilerle sana geliyordur.
Tabii tabii, çok muhteşem senaryolar.
Yani o yüzden hayal gücünün dorukta olduğunu, belki dünyada hiç kimse futbolu yorumlarken Türkler gibi yorumlamıyordur şu anda.
Hı hı.
Ama bu iş yani geçici bir işmiş gibi değil. Bu hastalık haline gelmeye başladı. Kronik bir hastalık haline gelmeye başladı. Bizim şu anda futbolumuzu konuşmamız gerekirken her hafta, ben hatırlamıyorum ki bu sezonu, özellikle bu sezon sansasyonsuz bir hafta yok.
Kim kaybederse ona göre bir bahanesi var.
Hı hı.
Kim kazanırsa onunla ilgili oluşturulan bir teori var. O yüzden umarım en kısa zamanda bu işin içinden çıkarız. Toparlanacak bir şeye ihtiyacımız var. Bir an önce sağ salim bu sezon bitsin. Avrupa Şampiyonası'na gidelim. Yeni bir moda kavuşalım Türk milli takımı ile ilgili. Buna çok ihtiyacımız var.
Kesinlikle, kesinlikle. Şöyle bir atmosferimiz değişsin, tebdili mekanda ferahlık var deyip ben de açıkçası bir an <laughs> önce Haziran'a ışınlanmayı isterdim. Benim sormadığım, senin ifade etmek istediğin başka bir şey var mı Ozan? Sen çok güzel özetledin.
Şimdi aslında bugün ben Hatayspor Fenerbahçe takım maçıyla ilgili bağlandım ama baktığımızda bakın ben bile saha içine giremedim bir türlü.
Belki değinmek istediğin şeyler vardır. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sabah erken saatlerde olduğumuz için de olabilir bu.
Hı hı.
Yani bir türlü konsantre olup saha içine giremedim. İşte İsmail Kartal ne yapar, Volkan Demirel ne yapar? Yani bunları konuşmak bile yani inanmadığım bir şeyi konuşmakmış gibi oluyor. İnanmadığım bir şeyi ifade etmek de çok zordur. Ama bu haftalarda, özellikle bu hafta şimdi ne kadar biz bugünün maçı olduğu için Hatayspor Fenerbahçe maçında konuşuyor olsak, ben şunu net söyleyeyim ama hani merak edenler için, Fenerbahçeliler için, ben Fenerbahçe'nin Hatay deplasmanından 3 puanla döneceğini düşünüyorum. Asıl maç yarın Beşiktaş Galatasaray maçı ne olur? O biraz daha belirleyici olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar Deniz.
Çok teşekkürler Ozan. Ozan Zeybek, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sana ve ailene güzel bir hafta sonu diliyoruz.
İyi hafta sonları herkese. Hoşça kalın.
Devam ediyoruz değerli izleyenler. Fenerbahçe bölümümüz böyleydi. Kaçıranlar varsa eğer saat başında yeniden Fenerbahçe yapacağımızın altını çizelim. Şimdi 28. haftadayız. Oldukça kritik maçlar var dedik. Onlardan bir tanesi de derbi. Yarın derbimiz var. Hadi başlayalım mı derbi özel bölümümüze? Başlıyoruz.